Gülce ve Güney. Çocukça. Yönetmen anne.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gökçe bana makyaj yapacak.
Şimdi Gülce'ye makyaj yapacağız. Ve size Gülce'ye ne süreceğimden bahsedeyim biraz. Ruj süreceğim Gülce'ye.
Evet.
Oje süreceğim. Ve parfüm sıkacağım. O kadar ağır bir makyaj olmayacak. Önceki videosu gibi. <laughs> Ama o kadar da şey hafif bir makyaj olmayacak. Orta diyelim.
Evet, orta diyelim.
Orta diyelim. Hadi o zaman başlayalım.
İzleyince zaten görürsünüz.
Gülce'ye ben mor bir ruj sürmek istiyorum. Bu ruj, ben bu ruju çok seviyorum. Umarım sen de seversin.
Yani annem de bana pembe vermişti. Çok ama çok açık bir pembe arkadaşlar.
Hmm. Evet. Bu rujumu süreceğim Gülce'ye.
Onu en önceki makyaj videomda sürmüştüm.
Evet. O videoyu da izlemeyi unutmayın.
Evet.
Şimdi sıra ojede. Ben Gülce'ye şu, şu ojelerden hangisini süreceğime karar veremedim. Burada bir sarı pullu var, bir de yeşil pullu var.
Ben de.
Gülce, seçimi sana bırakıyorum. Yeşil mi istiyorsun?
<laughs> Evet. İşi çok güzel gözüktü.
Tamam. Evet, yeşil gerçekten çok güzel. İçinde hologramlı yıldızlar var. Bunu süreceğim. Parfüm olarak şimdi sana gösteriyorum. Burada benim bir parfüm var. Ben de karar veremedim sana hangisini yapacağımı.
Ben de öğrenemedim.
Böyle kokuyor. Bence güzel kokuyor ama bunu çocuklar <laughs> kullanmaz diye düşünüyorum.
Evet.
Sen kullanmazsın.
Merhaba yani. Çok baskın bir kokulu.
Burada Hello Kitty bir parfüm var. Bunu çok seviyorum ben. Çok güzel kokuyor bu.
<laughs> Çok güzel ya.
Bu çok güzel kokuyor. Şeftali gibi. Burada da başka bir parfüm var. Bu da çok güzel kokuyor.
Ben Hello Kitty'yi seçiyorum.
Hello Kitty mi?
Evet.
Ve bunu sıkacağız Gülce'ye. İlk olarak rujdan başlayalım. Ben ruju süre, <laughs> süremeyebilirim. Çünkü başkalarına ruj sürmekte biraz beceriksizim.
Evet.
Arkadaşlarımıza bak. Ben öyle nasıl süreceğim?
<laughs>
Sürülmüyor Gülce ruj.
Neden? <laughs>
<laughs> Baksana kenarlara geldi. Dudağını bir kurulamamız lazım. O zaman bir peçete veriyorum hemen sana.
Evet.
Al. Kurula bakalım dudağını.
Kırladım.
Yalama dudağını.
Kırladım.
Yalarsan olmuyor çünkü. Dışarı saçıyor. Bak söylemiştim, ruj sürmekte çok beceriksizim.
Dikkatli. En iyi. En iyi.
Ha, dişime geldi. Dudaklarını kapa kapa.
<laughs>
Süremiyorum yoksa.
Beni seviyorum.
En son halini size göstereceğiz.
<laughs>
Ya öf, taşıp duruyor. Neyse, ıslak mendilimiz var. Tamam. Taşıp durdu. Islak mendille hafif biraz silelim.
Ya neden taşıyor ya? Sürmekte iyiyim ben. Ben güzel sürmüşüm.
Şöyle yap.
Bence güzel oldu. Sen de biraz sür.
Evet güzel. Annem ben an, annem bana sürdüğünde yap demişti.
Evet. Şu an arkada da Asel var. Ya onu söylemeyi unuttuk en baştan. Gülce'ye makyaj yaptıktan sonra Asel'e de makyaj yapacağız. Değil mi Gülce?
Evet.
Tamam tamam yeter. <laughs> Yeter yeter. Asel de bir yüzünü göstersin mi kameraya?
Olur gel.
Gel bakalım Asel.
Merhaba da arkadaşlara.
Dur gel.
Geç. Hoppa. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Hadi Asel sen yerine geç şimdi. Gülce ojeyi sürmek biraz zaman alabilir. O yüzden ilk olarak parfümü sıkıyorum, parfüm.
Aa, parfümü istemem.
Hiç sevmiyor musun?
Aa, hayır istemiyorum.
İki fıs yaptım. Tamam. Of çok güzel koktu.
Aa, mis gibi koktu. <laughs>
Şimdi elini getir.
Burası dağıldı bu arada.
Evet bayağı dağıldı biraz. Aa pul gelmedi dur.
<laughs> Benim de işte böyle. Sarı. Çok güzelmiş. Bu ojeleri asla çıkarmayacağım.
Ya.
Oldu oldu. Yeter. Buna gelmiyor.
Bitti ama Gülce'nin.
Geldi.
Benimkine geçecek.
Evet. Asel'e de süreceğiz. Ya.
Yeterli bence Gökçe bu kadar.
Pul gelmiyor.
Ben çok pullu sevmiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar.
Bence çok güzel oluyor.
Güzel evet.
Evet, çok güzel oluyordur.
Şuraya yıldız geldi arkadaşlar.
Evet.
Bakın çok güzel gözüküyor şöyle. Gözüktü. Tırnağın içine bir şey girdi.
Getir.
Onu sabahtan beri çıkaramıyorum.
Neyse hadi.
Sabahtan beri çıkmıyor. Yıldız gelmiş galiba. <gasps>
İki tane ama iki tane gelmesin bir tırnağa.
Evet ya.
Diğerine sürelim.
Yazık ona da.
Evet. Tamam. Şimdi diğer tırnağa da sürüyoruz.
<laughs> Çok güzel ya gözüküyorlar.
Güzelce.
Ona biraz daha geldi.
Kim geldiğini bilmiyorum ama oradan.
Tamam göster. Hı, bir göster bakalım. Çok güzel oldu.
<laughs> Şurama taşmış.
<laughs> Evet birazcık taşmış buraya.
Onu aldım. Aldım gitti. Şimdi başlama.
Baş parmağını da. Oraya da bir yıldız koyalım mı?
Olur.
O deodorantımız işte.
Şöyle.
Ah yıldız burada. Nasıl koyacağım hiç? Hah tamam geldi.
Ay geldi. Ay gitti. Geldi. Gitti. Geldi. Ne oldu anlamadım ya. Gitti geldi. Geldi gitti. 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 Şu an parmağımda. Ha yok gelmiş mi?
Arkadaşlar bu eli çok güzel oldu. Diğer eline farklı mı sürelim yine aynı mı sürelim?
Ya aynı olsun ya. Çok güzel.
Tamam.
<laughs> Çok güzel.
Dur bakalım.
Oo, çok fazla oje geldi.
Şurada. Tamam tamam tamam. Tırnağın içine girdi ya.
Fazla ucu gelince arkadaşlar.
Şurada.
Ben de kendime sürmüştüm. İki renk. Ama neyse getir hadi.
Bakayım. Aa evet güzel.
Biliyorsunuz arkadaşlar, sağ sola gidince ben harika olmuyorum.
Ben de onlardan alacağım.
Ama neyse, harika oluyorum. <laughs>
<laughs> Asel de orada bir şeyler söylüyor ama ne söylediğini anlayamadım.
O kadar oje gelmiş ki parmağıma. Güzel.
Of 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 of.
Of of of. Oley.
Birazcık alalım.
Sıyıtır sıyıtır. Bana öyle bazen geliyor. Bu arada.
Taşırma, taşırma
Birazcık fazla oldu.
Ben iki tane bebeğime oje
tamam mı?
Evet,
sürmüştüm.
Taşırma tamam mı?
taşırmıyorum. Tamam.
Taşırırsan annem bana taşırmıyor ama taşırınca ben annem de silebiliyor.
Hı. Arkadaşlar bu eline hiç yıldız... <gasps> Şurada bir yıldız var, onu koyalım.
<gasps> Hemen serçe parmağıma gelsin bence.
Bence bu parmağına gelsin. Tamam. Arkadaşlar ojemizi de sürdük. <laughs> Bence Gülce'nin ruju birazcık şey oldu ama.
Başta.
Evet. Güzel oldu bence. O zaman sıra Asel'de.
Bay bay.
Görüşürüz Gülce. <laughs> Asel gel bakalım. Asel de geldi. Şimdi Asel, sen hangi ruju istiyorsun bakalım?
Bu ruju, bu ruj da olabilir. Ben bu ruju da seviyorum.
Hangisi? Hangi ruj? Bu böyle bir pembe.
Bu ben bu ruju seviyorum gibi.
Ama bu şey. Bu, bu renkli değil. Bunu kullanmayalım bence. Bu pembe olanı sürelim. Pembe olanı daha güzel gözüküyor.
Evet.
Hadi bakalım. Dur en son sürelim. En son sürelim.
Evet.
Oje seç bakalım. Sen de şunu seç.
Ben evet bunun rengi seviyorum.
Asel de bunu seçti. Ve şu ruju seçmişti. Metalik pembe. Parfüm seç bakalım. Hello Kitty mi?
Hmm, bu parfüm istiyorum zaten.
Asel de bu parfümü seçti. Şimdi o zaman ilk olarak parfüm sıkalım diyorum. Sıktık. Şimdi huu, biraz fazla sıktım galiba. <laughs> Az bir şey olmaz. Asel'in, Gülce'nin dudakları çok küçük. O yüzden sürülmüyor. Ona biraz zor sürülüyor. Ama Asel'in dudakları büyük olduğu için Gülce de arkada <laughs> Asel'e bakıyor.
Hı. Şö- şöyle yap. Yap bakalım. Göster bakalım arkadaşlara yakından. Biraz yaklaş kameraya. Çok güzel oldu bence. Gülce'ninki gibi çok güzel oldu. Şimdi sıra ojede. Ee, senin ojen varmış zaten. O zaman sana böyle bir oje sürmeyelim de başka bir oje sürelim. Şöyle bir ojemiz var. Şunlardan birini seç.
Hmm, bu olsun.
Tamam. Aynı bana benzeyeceksin.
Evet.
Üstüne süreceğiz yoksa çıkarmak çok uzun sürer ve video çok uzun sürecek.
Evet. Sonra sen mi geleceksin?
Ben kendime makyaj yapmak istemiyorum.
Aslında yapabilirim ben bunu. Yapabilirim.
Tamam. Aa, o taştı. Erkekler de arkada konuşuyor.
Evet.
Mete ile Güney. Kanka.
Kanka.
Bu zaten çık.
Kanka kanka.
Gülce bize bir şarkı söyler misin?
Bilmem. Ben şarkı bilmiyorum.
Aa, sen sen söyle bakalım.
Bilmiyorum ben de.
Ama sen geçen gün çok güzel şarkı söylüyordun.
En sevdiğim şarkı.
Aldırmayı söyle.
Aldırma, aldırma, asılsız kız. Burada aldırma, aldırma.
Sadece bildiğim şarkı var. O da en sevdiğim şarkıdır. Hasan Olsan var ama onun yarısını biliyorum ben.
Hadi ikiniz birlikte o sen olsan bari söyleyin. Hadi.
Hasan Arasını söylemiyoruz.
Tam.
Çaldığın kalbi yerine koy lütfen.
Hadi.
Ben.
İsteğinden pek emin değilsen o zaman başka açılır kapılar hazırım dünden. Çaldığın kalbi yerine koy lütfen. İsteğinden pek emin değilsen o zaman başka açılır kapılar hazırım dünden.
Getir diğer eline.
O sen olsan bari, sen
Oo, o çok geldi.
Sen olsan bari.
olsan bari ya. Sen olsan bari, o sen olsan bari ya. Sen olsan bari, sen olsan bari ya. Adın aksa en güzelinden, o zaman başka açılır kapılar hazırım dünden. O sen olsan bari, sen olsan bari ya.
O video şu an on iki dakika olmaya gidiyor.
Sen olsan bari, sen olsan bari
Biraz uzun olacak.
Sen olsan bari.
ya. Bari.
Arkadaşlar sürmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Erkekleri kovduk.
Evet.
Ama video bittikten sonra biz onları ne yapacağız?
Evet.
Plan yapalım.
Belki onun da videosunu çekebiliriz. Aa, sessiz olun. Belki onun da videosunu çekebilir miyiz Gülce?
Olur. Aradın aksa en özelinden alan
<laughs> Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Şarkıma devam ediyorum.
Devam etme bence.
Hazır hazır var.
Tamam. Asel'in ojelerini de sürdük.
Hazırım diyorum dinlen.
Tamam, üstüme bulaştı sandım. Göster bakalım Asel şöyle. As bence Asel'in
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Bay bay.